Başka bir şeye ihtiyacınız var mı? Varsa sakın tereddüt etmeyin lütfen, hemen bana söyleyin.
Evet, tabii. Bu düşünceli halini çok seviyorum. Rahatımı ne çok düşünüyorsun sen. İkiniz de eve yerleşip yerleşmediğimi görmeye geldiniz. Açıkçası Sujata, senin gibi bir kadın hiç görmedim ben. Başlık parası olarak ev verdin. Umarım bu şekilde düşünerek vermeye devam edersin. İnsanlar başlık parası dese de benim gözümde sen bunu kızının mutluluğu için yapıyorsun.
Yo yo, bu başlık parası falan değil. Çok doğru söylediniz. Bunların hepsi kızımın mutluluğu için, o kadar.
Sen benim oğlumun değerini anlayamadın Sujata. Düğünden önce evi vermiş olman da bunun kanıtı işte. Sonuçta çocuklarının hatalarının bedelini ebeveynler öder. Çirag benim tek oğlum. Babası da yalnız biri. Bu yüzden bütün evi ben idare ediyorum. Artık bunu Uttara yapacak. Çirag'ın babası Rajasthan geldi sanıyorum.
Bayan Gayatri, Çirag ne zaman gelecek?
Düğünden önce burada olur.
Abla, ne kadar da geleneklerine bağlılar. Kızım evlerinde çok mutlu olacak.
Sujata?
Bayan Sujata ve Bayan Annapurna. Bu da Çirag'ın babası.
<laughs> Evet, merhaba efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Uzun yoldan geldi, yorgun olmalı. Ama düğünden sonra görüşmeye devam edeceğiz.
Evet, evet.
Siz gidin. Ben sonra size gelirim.
Peki, gidelim, gidelim abla, ne dersin? Sonra tanışıp konuşuruz zaten canım. Hadi abla. O zaman acelesi vardır belki ondan. Hadi abla.
Gidelim.